Oyun kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft Hardcore oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Çınar var. Bugün Çınar'la oynuyoruz. Birinci bölümdeyim. O üçüncü bölümde. Onun haritasında oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden yani o bensiz oynayabilir ama ben onsuz oynayamam. Ee, hadi hazırsanız başlayalım. Ee, Çınar sen de başlat. Evet. Başlat.
Evet arkadaşlar, bugün çok kötü bir zamanlama ve yağmur yağıyor.
Evet bu arada evet. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çınar'ın da kanalına abone olup like atarsanız o da sevinir. Ben de sevinirim.
Evet arkadaşlar.
Crafting'i kırma bir dakika. Kendime şey yapayım. Tahta alayım biraz kazma yapayım sonra taş kazayım.
Evet.
Kazma yaptım bir dakika. Kendime taş eşyaları yapayım. Kırarsın ya da ben kırarım. Şöyle alalım arkadaşlar taşı.
Evet arkadaşlar, en son üçüncü bölümdeydik ve demir set olmuştuk.
Taş devri. Evet.
Envanterimiz de böyleydi arkadaşlar.
<laughs> Şimdi biz <laughs> yeni başladık arkadaşlar.
Çok kötü bir zamanlama. Hava yağ, hava durumu değişik.
Baya kötü.
Hadi Süleyman kır artık taş.
Bir dakika kırıyorum. on iki tahta kazma çok yavaş kırıyor. Sizi de sıkmak istemiyoruz arkadaşlar. Çok fazla.
Köylü ne yapıyorsun köylü?
Evet şöyle bir kendimize kazma yapalım.
Aa, iki tane varmış lan.
Sonra çubuk yapalım iki tane. Balta yapalım. Bir dakika kılınç yapacağım.
Bekle lan.
Kılınç ve kürek. Ve şimdi böyle yapalım. Şunu da alalım. Bu bizim olsun. Bu crafting. Şimdi bir dakika.
Bu arada akşam mı oldu?
Galiba yatalım. Aynen yatalım. Neyse.
Evet. Yat Süleyman.
Tamam. Evet ben de şuradan bir tane yatak alayım. Kalk lan. Bir dakika kapıyı kapatayım, bizi zombiler yemesin. Şimdi kalk.
Hadi.
Ay yattım. Evet e, yattık.
Evet. Sabah oldu ama hala hava durumu değişik.
Bir dakika ben şu, şu yatağı da alayım. Demir benimle evlen... Ne demiri? Çınar benimle evlenir misin?
Siktir git lan işte. Crafting'ime geri ver lan.
Hayır.
Ver lan.
Bana ne?
Kafanı vereceğim lan. Neyse bunu bir kullanalım falan.
Ölürsem seni öldüremem aslında ama neyse.
Neyse arkadaşlar, bugün ne yapalım?
Bugün madene geçip biraz elmas avı, bana benim için de demir avı yapalım. Bence.
Mantıksız.
Mantıklı bence. Neden ben rahat gelişeceğim sen olduğun için.
Evet arkadaşlar, Süleyman dediği gibi hani şunlardan biz boya yapacağız.
Ben rahat olacağım.
Boya.
Boya için bildiğiniz üzere bunlardan lazım. Yani çiçeklerden sarı çiçek, kırmızı çiçek falan. Evet, hadi geçelim.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi madene gidiyoruz. Umarım ölmeyiz. Ölürsek <clears throat> birinci ve son bölüm. Aga be. Neredesin?
Ben gidiyorum ben.
Ya keşke hilal açık olsaydı abi, şey yapardık. Yağmur kapatırdık ya.
Aa, on iki canı var zaten.
Neyse. Neredesin kardeşim? Kardeşim helikopter.
İlerideyim ben.
He?
Köyden uzaklaştım. Neyse herkes kendi yoluna.
Kar kardeşim.
Ben
Arkadaşlar biz bir ma... Aa, düştük buraya. Evet Çınar gelip beni kurtarman lazım. Evet arkadaşlar, biz bir tane maden bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz maden bulduk. Ee, görmüş olduğunuz gibi bir madendeyiz. Ve ben bu arada arkadaşlar Çınar bana geri eşya verdi ve bir eş tane de demir kastım. Videoya geçmeyi unutmuşum. Çok özür dilerim. Videoya geçmeyi unuttuğum için biraz kömür kasalım. Meşale lazım. Bir demirleri pişirmek için. Şöyle.
Süleyman sende bu iki tane demir var bu arada.
Tamam kas benim için.
Bende, bende dört tane demir oldu.
Çok karanlık bu arada arkadaşlar. Göremiyorsanız özür dilerim. Ben görüyorum. Tamam. Şimdi bir meşale yapalım. Biraz yapabildiğimiz kadar arkadaşlar. Şöyle.
Aa, yine demir.
Böyle taşın yerine koyalım. Şu kazmayı da şöyle atalım.
Şöyle buraları görünmek için.
Şöyle koyalım. Evet. Şuradan biraz daha meşale yapmak için ve fırın için. Çünkü aşırı derinlere ineceğiz. Biraz video bir on üç yaparız bir şeyler. Ee, evet biz biraz maden yapalım arkadaşlar. Geliyorum çünkü video çok uzun tutmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, mükemmel bir şey buldum.
Ne buldun lan ne lan?
Şimdi size göstereceğim.
Lan
Arkadaşlar görüyorsunuz şansım.
ne lan buldun?
Şey şu amatis, amatis.
Ee, bana da Allah birazcık dürbün yaparız.
Lan çok güzel. Bana bunları ta taş kazmayla kazabiliyor muyduk? Bir dakika.
Hayır, hemen dürbün.
Aynen aynen kazabiliyoruz, güzel.
Neden kazılmıyor mu?
Bir an biri vurdu. Bu arada kim vurdu?
Aha.
Biri vurdu ama.
Ben vurmadım bu arada Süleyman.
Sen zaten burada değilsin.
Zaten onu demeye çalışıyorum.
Evet ben bunları kazıyım. Evet e, ben kazdığım amatistleri elli bir tane çıktı.
Lan lava giriyorum.
Ama büyümedikleri için o şeylerinden kas kasamadım.
Redstone. Süleyman redstone kazalım. Belki arkasında elmas malmas bir şey vardır.
Burada şimdi. Tamam sen kaz. Şu şurada blok var.
Hem çok lazım.
Abi abi ah.
Redstone'dan
Kazdım. Güzel kazdım. Kazdım. Ah. Tamam çıktım. Da bunlar lava düşecek.
bu kürek, küreğimiz yok.
Bir dakika iyilik. Hocam. Hocam yanma hocam. Acım. <clears throat> Tamam. Hocam alamayacağız. Hepsi düşecek.
Hadi.
Bu arada sen demiştin bana çok derine gidiyor. Madem bitti ya. Geldim bu kadar.
Neyse. Evet.
Nasıl çıkacağız biz buradan? Evet. <laughs> Kaldık burada. Evet arkadaşlar. Ben oradan çıktım.
Oğlum ne madenden niye çıkıyorsun?
Madenden değil ya. Demir kazıyorum hala ben burada.
Vay be, çok az kaldı bitmesine. Lan su ne alaka? Hemen su çıktı kazdığım yerin oradan.
Darı darı. Şanssız demek.
Aha, okyanus gibi bir yere mi geldi?
Ben buradan iniyorum. Burada bir yer alta doğru iniyor. Abi. Demir ben bir yere iniyorum da şimdi bitecek. Aa, buraya gelmişsin. Sen niye meşalesiz geziyorsun bu arada? Ee, çünkü seni izleyenler göremeyecek abi madende ne yaptığını. Söyleyeyim ben sana. <gasps> Bu ne? He, sandım ben küçük zombi ya. Küçük zombiler çok sıkıntılı abi. Büyüklerinden daha çok sıkıntılı küçükler. Tamam aldık. Sen hiçbir şey göremiyorsun bu arada. Burası demir kaynıyor. Benim kazmam ağladı.
Benimki de.
Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz daha demir bulduk. Burada. Tamam, başka demir yok.
Evet arkadaşlar, bölüm beşe hoş geldiniz. Bugün madendeyiz arkadaşlar. Bir önceki videodan istiyorsanız izleyebilirsiniz. Madendeydik arkadaşlar. Demir kazalım ya. Kaç demirim kaldığını hiç hiç bilmiyorum. Kaç olmuş? elli üç tane demir.
Videoyu bir dakika durdurur musun? Çınar'cığım.
Ah ah ah, creeper. Ben buradan kayıtlasam.
Kafama tüküreyim ya.
Aa, aşağı creeper var.
Kafama tüküreyim arkadaşlar. Neyse çıkalım ya. Evet arkadaşlar yatıyoruz.
Çabuk geliyor.
Yattık.
Alamıyorum ya.
Ha, şimdi çok.
Aha, yağmur söndü.
Hı?
Aman yağmur söndü.
Tamam güzel. Yağmur söndüyse güzeldir. Şöyle kazalım demirleri. Şunu sonra kazarım. İlk bunu kazayım. Şunu şuradakini kazıyım. Sonra altındakini kazıyım.
Aa, demir varmış farkında değilim.
Sonra böyle yapayım.
Lan.
Böyle yapayım. <clears throat> Evet arkadaşlar bunu da aldık.
Aa Serman, canım bitti, canım bitti, canım.
Canım bitti. Canım bitti. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar benim bayağı demirim oldu. Şunu size gösteririm.
Kaç tane?
Lan kaz... Son demirde kazma gitti yemin ediyorum ya. Şansıma tükürüyor.
Lan bir tane demir kala kazmam niye gitti lan?
Bir dakika, ben niye buna tıkladım? Şey. Görmüş olduğunuz gibi kırk yedi.
Oha lan. Kırkıncı.
Oha! İki defa da bulamam ama ya.
Ne?
O şeyi tekrar buldum. Neydi adı onun?
Ya aman lav var lan burada.
Nasıl kazacağım? Şu arkadaşlar crafting koyalım.
Üf, bir istek olmuş lan.
Çubuk yapalım iki tane. Bir dakika. Kazma yapmam zorunluyum arkadaşlar ya. Taş nasıl kaz... Gerçi taş kazabilirdim.
Neyse bir video zaten en
Neyse. Abi ya. Yenisi mi bu?
Ne oluyor ne öyle saldırıya uğradım galiba.
Yok, yenisi değil. Yenisi değil. Bu geldiğimiz meşalelerden anladım. Tamam. Olsun.
Hemen saldırıya uğradım ve rakibimi alt ettim.
Tamam. Arkadaşlar çok şanslısızım ya. Bir yere geçtim herhalde derine gidiyordur diye hiç derine gitmiyor.
Ama benim ne işim var lan burada?
Baya ben crafting orada bıraktım değil mi? Ah küçük zombi, ah küçük zombi.
Böyle bunun...
Bittim cidden ya. Arkadaşlar ben bu arada <laughs> Çınar'ın yanına gitmeye çalışıyorum da gidemiyorum.
Hadi bir tane verirsin sen beni. Çok karanlık oldu.
Neredesin sen? Demir.
Ben on birinci katmandayım ama hiç elmas melmas yok.
Evet, şöyle demiri alalım.
Ben çıkıyorum buradan lan.
Çıkma ya, biraz elmas bulalım ya, bir tane, bir tane, iki tane, üç tane, beş tane, on tane neyse.
Yok aga yok. Elmas elmas yok.
Ya bulursun, sabırlı olursan bulursun kardeşim.